Şu anda Armada'dayız ve bu akşam için gerçekten Melis Sökmen'le inanılmaz bir müzik ziyafeti var ve tabii ki caz var. Türkiye'nin en kuvvetli seslerinden sevgili Melis Sökmen şu anda yanımızda. Geçmiş yıllara dönmüyorum bile, başarılarınız zaten kitaplara sığmaz, albümlere sığmaz, hiçbir şeye sığmaz.
Teşekkür ederim.
Bunu bütün benliğimle söylüyorum. Hele bir maçka yapsak neler neler olur, öyle değil mi? Peki on yedinci kez Caz Festivali'ndesiniz.
Evet, bayağı oldu.
Ee, gerçekten güzel bir imza günü devam ediyor ve bu arada sevgili izleyiciler, Melis Sökmen'in yepyeni albümü şu anda bizlerle beraber.
Kıbrıs'ta var mı bu?
Kıbrıs'taki müzik marketlerde de bunlar yerlerini aldı. Yepyeni albümü dinleyenler ilk fırsatta neyi hissedecekler Melis Sökmen'i dinlerken?
Vay. Ee, bir kere bunca yıl sonra beni tekrar hissedecekler ve olduğum gibi hissedecekler. Zamanla birlikte pişen, değişen, değişmeyen aslında ama e, zaman getirdiği e, bir olgunluk, bir dur, durgunluk demeyeyim çünkü sahnede hiç durgun olmuyor. Ama bu albüm öyle bir albüm oldu ki hakikaten sahnede gördüğünüz Melis Sökmen ne e, bu albümde göreceksiniz. Bu albümün özelliği, onca zamandır e, albüm olarak uzak kaldım. Yoksa sahne olarak en Kıbrıs'a hep geldim biliyorsunuzdur. Kıbrıslılar bilir, bilir beni. E, evet.
Girne konserlerini kim unutabilir?
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Mağusa'yı kim unutur?
Bu albüm vazgeçemediğim ve yolculuklar üzerine bir albümdür. Ve bütün bu son dönemlerde işte bu hengameleri yaşıyoruz. Bu kadar bir patlamalar oluyor ama şu albümü dinleyip şöyle bir arkanıza yaslanıp güzel, hatta Kıbrıs olunca şöyle güzel bir tekne zamanında falan.
Siesta'nın vazgeçilmez hafifliği.
Siesta'nın vazgeçilmez Kıbrıs'ı olarak <laughs> orada dinleyebileceğiniz çok keyifli, güzel bir albüm oldu.
Peki isim çok güzel albümün Hediyem. Neden Hediyem?
Hediyem, Hediyem şarkısı anneme yapıldı. Annemin ismi de Hediye. Bu albümün son giren şarkısı oldu. Yani daha önce yapılmıştı. Ankara'da, hatta burada yapıldı. Bütün altyapılar. Son e, e, bu albüme e, e, yetişen şarkı diyeyim. E, hediyem oldu ama anneme yazılan bir şarkı oldu. Benim de e, naçizane bestelediğim ve Çiğdem Gözkaman çok sevdiğim bir arkadaşımın yazdığı, sözlerini yazdığı bir albüm, e, bir şarkı oldu. Ve e, içinden geldiği için anneme yazmış oldu. Ve e, çok enteresandır. Bunca yıldır e, albüm olmadı ama annemin ismiyle birlikte bir bütünleşti bu e, şarkı ve albümün de diyelim ki öyle değil, gerçekten onun bir gerçek anlamını ortaya çıkardı. Ve hediyem oldu.
Yani Melis Sökmen, Melis Sökmen diyor ki burada benim kalbim var diyor ve bu kalbi de hissediyoruz Kıbrıs'a.
Herkese de hediyem oldu bu arada. Aynen öyle. Aynen öyle. Annemle başlıyor.
Evet.
Babaannemle de biten bir albüm oldu.
Kıbrıs merak ediyor Melis Sökmen'i en yakın zamanda ne zaman göreceğiz?
Ya evet, çok özledim. Çok.
Hala yaz devam ediyor orada biliyorsunuz.
Yaz bitmiyor ki Kıbrıs'ta.
Hiçbir zaman.
Biter.
<laughs> Elim, elim bekliyor, kahveler sizi bekliyor ve Kıbrıs sizi bekliyor.
Vallahi çağırın geleyim. Her zaman. Çok büyük bir keyifle. Tamam, süper.
Çok teşekkür ederiz.
Ay, Kıbrıs'ı çok seviyorum. Herkese çok sevgiler.
Kıbrıs'a mesaj, son mesaj.
Vallahi müziksiz kalmayın. Başka ne diyeyim ki? Hayatı sevin. Hayat müziktir, hayat sanattır, hayat medeniyettir. Hayat Yeniliktir ama güzel yeniliklerdir.
Melis Sökmen'le beraber hayatı hediye tadında yaşayan Melis Sökmen'in yepyeni albümü Hediyem müzik marketlerde yerini aldı. Burç Tunçer, Ankara Armada. Melis Sökmen'le beraberdik.